Merhaba Galatasaray ekibi. Sizi sevindirerek sizlere sevdiğiniz Galatasaray takımının tüm yeniliklerinden haberdar etmek için daha fazla özel içerikle geri döndüğümüzü belirtmek isteriz. Kanala abone olmayı ve takımımıza olan tutkulu topluluğumuzu güçlendirmek için o beğeniyi unutmayın. Galatasaray cephesinden gelen son transfer haberleri futbol kamuoyunda büyük bir heyecan yaratıyor. Sarı Kırmızılılar, kadrolarını güçlendirmek ve yeni sezona güçlü bir başlangıç yapmak adına transfer çalışmalarını hızlı bir şekilde sürdürüyor. Fransız basını, teknik direktör Okan Buruk'un planlarında artık yer almayan deneyimli bir oyuncunun takımda kalmayacağını ve eski kulübü Rennes'e geri döneceğini duyurdu. Bu gelişme, hem Galatasaray'ın kadro yapılanmasında hem de takımın oyun planında önemli bir değişikliğe işaret ediyor. Transfer sürecinin detayları ve oyuncunun yeni adresi, futbolseverler tarafından yakından takip ediliyor. Geçtiğimiz sezon önemli başarılara imza atan Galatasaray, çift kupa zaferinin ardından yeni sezona bomba transferlerle hazırlanmayı hedefliyor. Leroy Sané'nin transferiyle adından söz ettiren Sarı Kırmızılılar, Victor Osimhen transferiyle de gündemden düşmüyor. Ancak teknik heyetin raporlarına göre, bazı pozisyonlarda değişiklik kaçınılmaz. Takıma katılacak yeni isimler kadar, takımdan ayrılacak oyuncular da kadronun dengesini yakalamak için kritik rol oynuyor. Bu nedenle taraftarlar, hem gelen hem giden transfer haberleriyle ilgili heyecan ve merak içinde. Bu kapsamda, Polonya asıllı sağ bek Przemysław Frankowski'nin durumu en çok konuşulan konular arasında. Geçen sezonun ara transfer döneminde Lens'ten Galatasaray'a katılan Frankowski'nin, Fransız basınının iddialarına göre Rennes kulübüne geri dönme ihtimali ortaya çıktı. Foot Mercato'nun haberine göre Rennes, Galatasaray'a satın alma opsiyonlu kiralama teklifi sundu ve taraflar bu konuda anlaşmaya vardı. Bu hamle, hem Galatasaray'ın finansal planlamasında hem de takımın kadro stratejisinde önemli bir yer tutuyor. 30 yaşındaki futbolcunun da bu transfer teklifini kabul ettiği belirtiliyor. Frankowski'nin takımdan ayrılması, Galatasaray'ın yeniden yapılanma sürecinin bir parçası olarak değerlendiriliyor. Teknik direktör Okan Buruk, takımda gerekli gördüğü revizyonları gerçekleştirerek daha rekabetçi ve dengeli bir kadro oluşturmayı amaçlıyor. Bu süreçte hem saha içi hem saha dışı dinamiklerin dikkatle yönetilmesi gerekiyor. Galatasaray yönetimi, transfer piyasasında doğru hamlelerle takımın başarısını sürdürülebilir kılmak için yoğun mesai harcıyor. Taraftarlar ise bu gelişmeler karşısında fikirlerini yoğun şekilde paylaşıyor. Frankowski'nin takımdan ayrılması ve yeni transferlerin kimler olacağı konusundaki beklentiler, camiada büyük merak uyandırıyor. Galatasaray'ın transfer politikası ve teknik direktör Okan Buruk'un kadro planlaması hakkındaki görüşler, sezon öncesi heyecanı daha da artırıyor. Sizce Frankowski'nin gidişi takımı nasıl etkileyecek? Galatasaray, bu transfer stratejisiyle başarılı olabilir mi? Tartışmalar ve beklentiler sürerken, Sarı Kırmızılıların yeni sezon macerası şimdiden büyük ilgi görüyor.
Galatasaray, Manchester City'nin Brezilyalı kalecisi Ederson'a olan yoğun ilgisiyle futbol dünyasında büyük ses getirmeye başladı. Premier Lig gösterdiği olağanüstü performansla dünyanın en elit kalecileri arasında yer alan Ederson, özellikle müthiş refleksler, top oyunundaki ustalığı ve sahadaki liderliğiyle tanınıyor. Sarı Kırmızılı Kulübün teknik direktörü Okan Buruk'un da onay verdiği bu potansiyel transfer, Galatasaray taraftarları arasında büyük heyecan yarattı. Peki, Ederson gibi dünya çapında bir isim Galatasaray'ın kalesinde nasıl bir değişim yaratabilir? Transferin gerçekleşmesi durumunda hem savunmanın güvenliği hem de takımın oyun kurmadaki dinamizmi ciddi şekilde güçlenecek gibi görünüyor. Ederson'un kariyeri boyunca elde ettiği başarılar ve performans istikrarı, Galatasaray'ın yeni sezon hedefleriyle mükemmel bir uyum içinde. 2017'den beri Manchester City forması giyen ve Premier Lig defalarca Luva de Ouro, Altın Eldiven ödülünü kazanan kaleci, sadece rakiplerine karşı değil, takım arkadaşlarına da moral ve güven aşılıyor. Modern kalecilik anlayışının tüm inceliklerini sahaya yansıtan Ederson, özellikle topu ayağıyla oyuna sokma becerisiyle de takımın hücuma hızlı çıkışlarını kolaylaştırıyor. Galatasaray yönetimi ve teknik kadrosunun bu transfere verdiği önem, Sarı Kırmızılıların önümüzdeki sezon büyük hedefler doğrultusunda ne denli kararlı olduğunu gösteriyor. Taraftarlar ise bu önemli hamlenin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğini merakla bekliyor. Sizce Ederson, Galatasaray'ın kale sorunu için ideal isim mi olacak? Ederson'un kalecilik yetenekleri adeta modern futbolun en üst seviyesini temsil ediyor. Olağanüstü refleksler sayesinde zorlu şutları bile kurtarabilen, pozisyon bilgisiyle rakip ataklarını önceden sezen ve hava toplarında adeta duvar örerek takımının kalesini güvence altına alan bu deneyimli kaleci, aynı zamanda oyunu ayağıyla kurma konusunda da benzersiz bir ustalığa sahip. Pas seçeneklerini hızla değerlendirebilmesi ve hızlı kontra atakları başlatmadaki başarısı, Galatasaray'ın hücum organizasyonlarını yepyeni bir seviyeye taşıyabilir. Taraftarlar, Ederson'un sahaya çıkmasıyla takımın hem savunma hem de hücumda nasıl bir ivme kazanacağını heyecanla bekliyor. Bu transfer gerçekleşirse, Sarı Kırmızılıların sahadaki dengesi ve güveni büyük ölçüde artacak gibi görünüyor. Devam etmeden önce, bağlantıyı güçlendirmek nasıl olur? Hemen beğen tuşuna basın ve kanalımıza abone olarak Galatasaray'ımızın özel sürprizlerini kaçırmayın. Şimdi birlikte ilerleyelim. 2022-23 ve 2023-24 sezonlarında Ederson, Manchester City kalesinde adeta güvenlik duvarı oluşturdu. Bu iki sezonda toplamda 70'ten fazla maçta forma giyen Brezilyalı kaleci, kritik kurtarışları ve müthiş refleksleriyle takımının Premier Lig ve Şampiyonlar Ligi'ndeki başarısında büyük rol oynadı.
Özellikle 2022-23 sezonunda 20'den fazla maçta gol yemeyerek kariyerindeki en etkileyici dönemlerinden birini yaşadı. Hava toplarındaki hakimiyeti, oyunu ayağıyla kurmadaki üstün becerisi ve rakiplerin baskısına rağmen sakinliğini koruyabilmesi, onu dünyanın en elit kalecilerinden biri haline getirdi. 2023-24 sezonunda da aynı yüksek performansı sürdüren Ederson, Manchester City'nin defans hattına verdiği güvenle takımın oyun temposunu belirleyen kilit isim oldu. Galatasaray, Ederson gibi deneyimli ve yetenekli bir kaleciyi kadrosuna katarsa, bu transfer kulüp için büyük bir kazanım olabilir. Sarı Kırmızılıların kalesindeki güvenlik ve takımın oyun kurma hızındaki artış, özellikle Avrupa kupalarında rekabet gücünü artıracaktır. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray, bu güçlü isim sayesinde savunma hattını daha sağlam ve organize hale getirebilir. Ayrıca, Ederson'un saha içindeki liderliği ve tecrübesi, genç oyunculara örnek olacak ve takımın genel performansını yukarı çekecektir. Taraftarların da heyecanla beklediği bu transfer, Galatasaray'ın hem Türkiye Ligi'nde hem de uluslararası arenada iddialı bir sezon geçirmesinin anahtarı olabilir. Sevgili Galatasaray taraftarları, Ederson gibi dünya çapında bir kalecinin transferi sizce takımımıza nasıl bir etki yapar? Onun Premier Lig'deki üstün performansları ve oyun içindeki liderliği, Galatasaray'ın kalesine beklediğimiz güveni ve istikrarı getirir mi? Sizce Ederson, Sarı Kırmızılıların savunmasını güçlendirmekte kalmayıp, hücuma geçişlerde de fark yaratabilir mi? Takımın yeni sezon hedeflerine ulaşmasında bu transferin önemi ne kadar büyük olur? Görüşlerinizi merakla bekliyoruz. Bu heyecan verici gelişme hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Galatasaray'ın kalesinde Ederson'u görmek, sizce takımı şampiyonluğa bir adım daha mı yaklaştıracak? Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Galatasaray'ın günlük haberleriyle bağlantıyı koparma. Devam eden özel güncellemeleri almak için abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı paylaşarak Galatasaray için hayati önem taşıyan görüşlerinizi belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.